I have one book.
Bir kitabım var.
She has two dogs.
Onun iki köpeği var.
There are three apples on the table.
Masada üç elma var.
He bought four bananas.
O dört muz aldı.
We have five chairs in the room.
Odadaki beş sandalye var.
There are six cats in the garden.
Bahçede altı kedi var.
She has seven pencils.
Onun yedi kalemi var.
He has eight cars.
Onun sekiz arabası var.
There are nine students in the class.
Sınıfta dokuz öğrenci var.
I have ten fingers.
On parmağım var.
He has eleven toys.
On bir oyuncağı var.
She needs twelve eggs.
On iki yumurtaya ihtiyacı var.
There are thirteen chairs.
On üç sandalye var.
I see fourteen birds.
On dört kuş görüyorum.
He has fifteen pens.
On beş kalemi var.
She bought sixteen flowers.
On altı çiçek aldı.
There are seventeen books on the shelf.
Rafta on yedi kitap var.
I have eighteen candies.
On sekiz şekerim var.
He has nineteen toys.
On dokuz oyuncağı var.
There are twenty people in the room.
Odada yirmi kişi var.
She has a few friends.
Birkaç arkadaşı var.
He has many shoes.
Onun çok ayakkabısı var.
Of money.
Onun çok parası var.
He bought a little milk.
Biraz süt aldı.
There are two oranges in the basket.
Sepette iki portakal var.
I need three cups of tea.
Üç fincan çay istiyorum.
She has one sister.
Onun bir kız kardeşi var.
He has four brothers.
Onun dört erkek kardeşi var.
I see five stars in the sky.
Gökyüzünde beş yıldız görüyorum.
She has six hats.
Onun altı şapkası var.
He bought seven apples.
Yedi elma aldı.
There are eight glasses on the table.
Masada sekiz bardak var.
She has nine pairs of shoes.
Onun dokuz çift ayakkabısı var.
He has ten coins.
Onun on madeni parası var.
I need eleven spoons.
on bir kaşığa ihtiyacım var.
She has twelve friends.
on iki arkadaşı var.
He bought thirteen pens.
on üç kalem aldı.
There are fourteen chairs in the room.
Odada on dört sandalye var.
She needs fifteen bags.
on beş çantaya ihtiyacı var.
I have sixteen books.
on altı kitabım var.
He has seventeen pencils.
on yedi kalemi var.
There are eighteen cups on the table.
Masada on sekiz fincan var.
She has nineteen dresses.
on dokuz elbisesi var.
He bought twenty oranges.
yirmi portakal aldı.
I see one bird in the tree.
Ağaçta bir kuş görüyorum.
She has two cats.
Onun iki kedisi var.
He has three dogs.
Onun üç köpeği var.
She bought five apples.
beş elma aldı.
He has six notebooks.
altı defteri var.
I see seven stars.
yedi yıldız görüyorum.
She needs eight pencils.
sekiz kaleme ihtiyacı var.
He bought nine bananas.
dokuz muz aldı.
I have ten books.
on kitabım var.
She has eleven flowers.
on bir çiçeği var.
He needs twelve chairs.
on iki sandalyeye ihtiyacı var.
I see thirteen birds.
on üç kuş görüyorum.
She bought fourteen pens.
on dört kalem aldı.
He has fifteen apples.
on beş elması var.
I need sixteen spoons.
on altı kaşığa ihtiyacım var.
She has seventeen books.
on yedi kitabı var.
He bought eighteen oranges.
on sekiz portakal aldı.
I see nineteen stars.
on dokuz yıldız görüyorum.
She has twenty dresses.
yirmi elbisesi var. Dakikaya ihtiyacı var.
I have some money.
Biraz param var.
She has a little sugar.
Biraz şekeri var.
He needs many books.
Onun çok kitaba ihtiyacı var.
I see a lot of people.
Çok insan görüyorum.
She has two bags.
Onun iki çantası var.
He bought three apples.
Üç elma aldı.
I have four brothers.
Dört erkek kardeşim var.
She needs five chairs.
beş sandalyeye ihtiyacı var.
He has six coins.
Altı madeni parası var.
I see seven birds.
Yedi kuş görüyorum.
She bought eight pens.
Sekiz kalem aldı.
He has nine books.
Dokuz kitabı var.
I need ten cups.
On fincana ihtiyacım var.
She has eleven pencils.
On bir kalemi var.
He bought twelve apples.
On iki elma aldı.
I see thirteen chairs.
On üç sandalye görüyorum.
She needs fourteen spoons.
On dört kaşığa ihtiyacı var.
He has fifteen flowers.
On beş çiçeği var.
I have sixteen pens.
On altı kalemim var.
She bought seventeen oranges.
On yedi portakal aldı.
He needs eighteen bags.
On sekiz çantaya ihtiyacı var.
I see nineteen cups.
On dokuz fincan görüyorum.
She has twenty books.
Yirmi kitabı var.
I have a little water.
Biraz suyum var.
She needs a few eggs.
Birkaç yumurtaya ihtiyacı var.
He bought many toys.
Çok oyuncak aldı.
I see some stars.
Biraz yıldız görüyorum.
She has a lot of friends.
Onun çok arkadaşı var.
He needs one more chair.
Bir sandalyeye daha ihtiyacı var.
I see two cars.
İki araba görüyorum.
She has three apples.
Onun üç elması var.
He bought four bags.
Dört çanta aldı.
I have five notebooks.
Beş defterim var.
She needs six pencils.
Altı kaleme ihtiyacı var.